Ne oynayacağım biliyor musun?
Oh shit. Oh shit.
Bunu mu oynasam, bunu mu oynasam? Gel lan ikimiz de bu.
Gel lan. Sen mi ben mi?
Ya iki kargocu oynayalım.
Bir şey denenir mi o karakteri açmak için %50 riske alak mı?
Alalım.
Ya bak seninki daha budur. Al.
Aldım. Ha açtım sadece okey. Q'ye basınca ne oluyor?
Basamıyorsan. Canı %50'nin altına inince ölüysen işte.
Nereye gittin lan?
Kaliteli bir ok attım. <laughs> Kaybol. Genel olarak canavar yok.
İşte onu diyorum, canavar az vermesini hiç sevmiyorum. Aha. Çaldın mı?
Yine. Potansiyel.
Nasıl çalıyor ya?
Nasıl yalan? Şuna bassam tam 50'ye kaybetsem.
Niye öldün lan?
<laughs> Baştan.
Niye öldün?
Baştan.
Niye öldün? Bana açıkla, niye öldün?
Şu unlucky'ydi ya bir tık. Çaldı. <laughs>
Şifle ataydık ya. Aha. İki tane de, üç tane de. Açamıyorum ya.
Nasıl çalmaya geldi vallahi.
Lan lan ya niye ya aslında iyi. Salak gibi.
Havadakilere bir rev fırlat bu şeyi. Sasageyo, Sasageyo.
Açamıyorum şans. Ben açtım. Dağıl.
Tamam.
Burası bizim mahalle.
Aladdin döv onu.
Burası bizim mahalle. Anladın? Burası bizim mahalle. Doğru.
Oo, fight time.
Beni niye çağırmadın?
Şu havadakiler sağlam problem çıkartır ama.
Üf. Bu shift neymiş ya? Geçen kullanamamıştım. Bak şu an bayağı kullanıyorum.
Ya o çaldı ya.
Bir şey değil mi? Sen aldın onu.
Yine.
Ha ha. R attım, R'me tutundum.
O neymiş lan? Oluyor mu öyle?
Ne?
<laughs> Aa, portal da budur.
Ya sandık aç.
Geldi.
Havare. Ben shift'i hazırlıyorum şimdi.
Ağzına sıçtı.
İnanmıyorum ya. R'mi tutmuşum.
Zam zama zum zuma ananın Mehmet. Ah. Hadi.
Aldın mı?
Aldım. Aç. Sok bizi içeri. Al beni yanına sevgi.
Bence ne yapalım biliyor musun? Gel gel.
Hizala <laughs> tek tek.
Yo yo.
Ne? Açak kazananı sonradan açamam.
Aynen.
Ama şimdi şey ihtimali de var. Güçsüz kalma ihtimali.
Hiçbir şey olmaz, gel.
Çar'ın saçmalığına bu kadar güvenmek <laughs> kötü.
Ve tek atarlar. Haklı olurdu. Aynı işte 400 bende de.
Değil mi? Yok hani mantıklı bir hareket mi değil mi? Yes. Çok.
Gerek var mıydı?
Maybe. Yapmasak da olur mu da? Absolutely. Ama en azından şu an mesela kafa kulak rahat oldu.
Arama derdi yok. Carçurt derdi yok.
CapCut'ın şu an durumla ne alakası var?
Sonunda sandık buldum. Ve sen itemlere bak, benim itemlere bak.
Doldurmuşsun.
Evet sen biraz sonra ölürsün ben. Diğer türlü sandık <laughs> hayaller. Benim shift niye sağ tıktan daha hızlı gidiyor?
Parayı.
Sen tutun var <laughs> görüyor musun?
O ne lan? <laughs>
<laughs>
Gel gezdirim seni amına. Dro. Para gene para yok. <laughs> Gene para yok ki.
Harcadın hepsini tabii olmaz. Benim 400 duruyor.
Nasıl duruyor?
Şu anda duruyor.
Canavar da çıkmıyor. Boss'u yendik diye mi? Ama belediyesi zararımıza geldi.
Yok ya. Alakası yoktur.
İnşallah. Canavar çıkmıyor çünkü görmüyor.
Tamam iki tane sandık buldum para bitti zaten.
Parayı bitirdiyse yeri çek git az. Canavar yok çünkü çıkmıyorlar.
Tamam da sandık var mı?
Portal. Ha?
Sandık buldun mu?
Sandık galiba var mı etrafta bilmiyorum. Şunu açmışsın.
Varsa söyle açak yani.
Bir yüksel bak. Gördüğümü pinklerim zaten. O önce boss'u yapma bir tık unlucky oldu. <laughs> Ama biri beni taradı.
İşte dedim ya bu şuradakiler.
Ama dedik.
Bir saniye. Hoppa aynısını ben de yaptım.
Bu ne?
Cefer.
Lan?
Ne tamam.
Şey değişti ya.
Ne?
Gidip 300 liraya şey açtım. Boş bir şey açtım. Boş bir şeymiş.
Sarıyı niye açsın? Zaten Q'muz var o.
Renk körüyüm.
Sorry man.
Ya bak. Yine gittim sarısını açtım. Gitti 300 lira.
Ya şeklinden de bir tık belliydi ya bence.
Etmiyor.
Bu neymiş?
Bu acaba ne? Ha bu da küp varsa tamam. Bu da sarı.
800'üm var, kutu bulamıyorum.
Şans aç.
Hadi tekino.
Dandik lo.
Oğlum Çaran shift'i çok broken bir item. Sarıya aldı değil mi? Sen.
İki tane verdi. Bir de aldım işte. Ben onun shift'ini alışamadım. Sonra dövüşürken seni izliyorum.
Tek seferde 10K vuramayınca yükleyeyim. Ana %50'nin altına indi.
Ya noob ya.
Ya!
Dandik oynuyor ya.
Yıka vardı. Yo, ben savaşıyorum. Seni gibi uzakta oturup izlemiyorum. Orada gelseydi yaşardım. Sattı. Seni yüzünden öldü.
Ya gelince de çaldı diyorsun.
Seni yüzünden öldü. Beni ölüme terk etti.
Gelince de çaldı diyorsun.
Sırf şu ödüllerin hepsini toplamak için beni ölüme terk etti.
Evet sen biraz sonra ölürsün ben. Nerede sandım. <laughs>
Ya ölecek en son. Bak bak nasıl doşlu. <laughs> Hayatı pahasına.
Aynen. Süper.
Tam tek yemelik.
Ya şey yaptım. Saat havası.
Daha iyi.
Oğlum.
Çok yanlış yere düştüm. Ya bu buradan zıplamıyor mu?
<laughs> Jıplamıyorum hani. Basılı tut. Yetenek çağrı ya.
Tabii.
Patladı.
Hayır. Hayır. Hayır.
Canida 400'ü gördüğüm anda her şey için çoğu geçti. Bak kendi kendi öldürdü. Yo, aa sen deniz anası öldürmüş görünüyor.